Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programında videonun çıktısının nasıl alınabileceğini göstereceğim. Örneğin videoyu çalıştınız ve artık videonun MP4 çıktısını almak istiyorsunuz. Bu işlemi nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. Evet, burada sağ üst bölümde bulunan dışa aktar butonuna basıyoruz. Daha sonra bu alanda bize bir buton geldi. Dosyayı dışa aktar butonuna basıyoruz. Evet, burada videoyu nereye kaydedeceğimizi bize soruyor. Bunu videoyu nereye kaydedeceğimizi bu alandan seçerek video ismini de burada giriyoruz. Yeni video diyorum. Bunu seçtikten hemen sonra evet, burada kayıt türünde burada seçmiş bulunmakta otomatik olarak. Dosya adını girdikten hemen sonra kaydet butonuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sağ üst bölümde videonun dışa aktarma işleminin ne kadar süreceğini bize söylüyor. Videonun uzunluğuna bağlı olarak bu değişmektedir. Bunu bir süre bekleyeceğiz. Bekledikten hemen sonra bu %100 olduktan hemen sonra videomuzun işlenme işleminin bittiğini anlıyor olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video dışarı aktarma işlemi tamamlandı. Bu alandan sağ tıklayıp klasörde göster bölümüne tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi video bu alana çıkartılmış durumda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shotcut video düzenleme programında bir videoyu dışarı aktarma işleminin nasıl yapılacağını sizlere gösterdim. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.